Eskiden gram yoktu. Eskiden en düşük şey çeyrekti. E bunlar yani e, engellenemez. Yani bunların basılması az önce de bahsettiğim gibi yani Merkez Bankası tarafından basılır. Biz kuyumcu esnafları olarak Merkez Bankası'na yaptırırız. E şimdi rafinerilerden alıyoruz. E yarın Merkez Bankası'ndan alırız. Yani bunun yasaklanması diye bir şey söz konusu değil.
Altın fiyatlarındaki yükseliş yerini korumaya devam ediyor.
E, Merkez Bankası'nın almış olduğu, Maliye Bakanlığı'nın almış olduğu karar altın, altın ithalatının yasaklanması diye. Tabii bu piyasalarda olumsuz bir haber. Sonuçta altın ihraç eden ülkeyiz. E, bir ürüne ne kadar talep fazla olur, e, bulamazsanız o ürünü tabii ki fiyatlarda bir yükselme. E, akşam kapanış fiyatları bin yedi yüz, sabah geldiğimizde bin yedi yüz yetmiş rakamlarını gördük. Tabii ki bu haberlerin e, neticesinde.
Fiyatların yükselmesiyle yarım gram altın rafa kaldırılıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayımladığı genelgeye göre bundan böyle basılı altınlar en az bir gram, en çok yüz gram olarak üretilecek.
Yani tedarik konusunda yani biz vatandaşımızı hiçbir şekilde mağdur etmeyiz. İstenen ürünü, istenen e, altını yani her halükarda biz temin etmek zorundayız ki bizim işimiz altın alıp satmak zaten.
Rafineriler tarafından üretilecek basılı kıymetli madenlere ilişkin genelgede değişikliğe giden bakanlık, yarım gram altın üretimini kaldırdı. Bakanlık tarafından yayımlanan genelgeye göre rafinerler basılı altını en az sıfır nokta beş gram yerine en az bir gram olarak üretebilecekler.
Yani olumsuz bir e, hareket taraf, vatandaş tarafından yani yansıyacak gibi görünüyor. Bu da tabii fiyatları yükseltecek gibi görünüyor. Yani biz vatandaşlara her zaman altına yatırım yapmaları konusunda her zaman fikirlerimizi söylüyoruz. Uzun vadeli altın, e, altın yastık altı yatırım aracıdır büyüklerimizin tabiri caizse söylediği.
Yarım gram altının kuyumcu esnafını etkilemede çok rolü olmayacağını belirten Kuyumcular Oda Başkanı Fikret Çakmakçı, esnaflar artık rafinerilerden değil Merkez Bankası'ndan altınlarını alarak bu soruna bir çözüm bulacaktır, dedi.
Türkiye'de dört tane rafineri var. Yani bu altınları basan yarım gram, tam gram, yani bir gramlık dört tane rafineri basıyor bunu. Merkez Bankası'nın almış olduğu kararda da bu altınların Merkez Bankası tarafından, darphane tarafından basılması diye. Yani yoksa kaldırılacak diye bir kelime yok. Yani kaldırılsın. Ne olacak, biz yani yani şey bir e, sektörüz. Hemen bir ona karşılık bir şeyler buluruz. Yani tamam şey, bir çeyrek yarım tam basamayız ama Yani bir gram, yarım gram, yani buna muadil bir şeyler e, atölyelerimiz tarafından. Çünkü yani inanın sektörümüzde o kadar böyle zeki insanlar var ki hemen buna alternatif bir şeyler bulurlar. E biz vatandaşlarımızı hiçbir şekilde mağdur etmeyiz. Vatandaşlarımızın her türlü talebine olumlu bir şekilde cevap veririz. Yani Merkez Bankası basacak ya da piyasadaki rafineriler basacak. Yani bunlar bizim için çok çok önemli değil. Yani biz piyasadan alıyorduk, şimdi Merkez Bankası'ndan alırız. Yani e, bunlar alternatif e, sizlik değil yani.